Merhaba, ben Akif Güzel. bin dokuz yüz seksen dört yılında İzmir'de dünyaya geldim. Evliyim ve iki erkek çocuk babasıyım. Ticaret hayatına iki bin altı yılında atıldım ve uzun yıllar gıda ve madeni yağ sektöründe hizmet verdim. Emlak sektörüyle yol arkadaşlığım iki bin on altı Aralık ayında başladı. Başlangıçta küçük çaplı bir ofiste sektörü öğrenmeye çalıştım. Daha sonra sektördeki ve bölgedeki eksiklikleri, yapılması gerekenleri tespit edip şu anki firmamı kurma kararı aldım. Böylelikle işin mutfağından başlayarak sektördeki ivmeyi analizlerle inceleme ve yerinde yaşama şansım oldu. Tüm bu birikimlerle altı yıldır İzmir Kent Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı olarak her geçen gün büyüyen danışman kadromuzla bize güvenen tüm müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Hedeflerimiz öncelikle Kemalpaşa ve çevresinde, daha sonra tüm İzmir'de güven odaklı hizmet kalitesiyle devam etmektir. Sektörel anlamda ofis olarak ve danışman ortaklarımızla yenilikçi, teknolojik eğitimleri sürekli almakla beraber tüm teknolojik altyapımızla markamıza her zaman desteklemekteyiz. Tüm bu etmenleri kendi potamızda eritip ortaya özgün bir yol haritası koymaya çalışıyoruz. Özetle ifade etmek isterim ki sektörel anlamda halen işin çok başında olup aynı ilkelerimizle yola devam edip bize güvenen hiçbir müşterimizi mahcup etmeyeceğimize inanıyoruz. İzmir Kent Gayrimenkul, kentin en güvenilir gayrimenkul adresi.